Bugün sizinle birlikte yine bir Turboprop videosuyla birlikteyiz. Bayağıdır şey videosu çekmiyorum, oyun videosu. Bir anda içimden geldi, çekelim dedim. Videoya başlamadan önce size bir şey söyleyeceğim. Abone olmayı, like atmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Bir de yorum yapmayı. Ki videolarım keşfete çıksın. Şimdi videomuza geçelim. Başlayalım. Evet, bugün sizinle birlikte em, anlattığım gibi bir kere şu uçakları çarpıştırmayı deneyeceğim. Ne bileyim, değişik Turboprop'ta anlatılan e, bildiğim değişik efsaneleri şey yapacağız. Doğru ya, onun için bu uçağı indirmemiz gerekiyor arkadaşlar. Ben hemen uçağı indirip geliyorum. Evet arkadaşlar, ben uçağı indirdim. Şimdi takside bekliyoruz. Şimdi hemen uçaktan inelim. Arkadaşlar, gördüğüm bir videoya göre uçağın burnu açılıyormuş. Şimdi deneyeceğiz arkadaşlar. Bakıyorum. Ama bir şey anlamıyorum yani. Bir şey yazmıyor. Kokpitte gideceğim. Bir şey oldu sanki. Ne yapacağız arkadaşlar? Bilmiyorum. Bir şey yapılmıyor. Demek bu yalan. Ama siz olur da olur da yeni güncelleme gelmiş olur. Belki de çıkar. Yani ben e, bir otuz bir otuz güncellemesinde yapıyorum ben bunu. bir otuz mu bir otuz bir mi ne bilmiyorum işte. <laughs> Neyse. Bildiğim başka bir efsaneye geçelim. Dur lan, yanlış yaptım. Evet arkadaşlar, bir de duyduğum bir efsane, e, Turboprop efsanesine göre M C dört yüz uçağının e, motorlarını kapatıp bir anda fren yapıp döndürürsek kuyruk dönüşüyle uçak drift atmaya başlıyormuş. Şimdi deneyelim. Evet, geçtik şimdi. Motorlarımı kapatıyoruz. İlk önce motorları, zaten motorları kapatsak, motorları gücünü sıfırlasak bir şey değişmiyor. Şimdi deniyorum. Evet. Evet arkadaşlar. Bu efsane doğru. Görüyorsunuz, drift atıyoruz. Deneyebilirsiniz. Telefonunuzda varsa. Şimdi bir duyduğum diğer efsaneye geçelim. Arkadaşlar, duyduğum başka bir efsaneye göre de C yüz otuzun burnu, burnu açılıyormuş. Ama C ama C dört yüz değil, C yüz otuz. Şu an sürdüğüm uçak. Neyse, indireceğiz arkadaşlar. Bakacağız her şeye. Bütün uçaklarda deneyeceğim onu. C yüz otuz muydu, C dört yüz müydü bilmiyorum.
Hala devam edelim. Uçağı indireyim hemen. Hemen bakalım. Arkadaşlar siz e, eğer abone olmadıysanız, like atmadıysanız, bildirimleri açmadıysanız üç saniye içinde yapın. bir, iki, üç. Tamam arkadaşlar, siz bunu bir saniye içinde izleyeceksiniz ama ben ama ben bunu en fazla beş dakika içinde yapacağım. Uçağı ben hızlıca indirip geleyim. Dur lan. Dur. Lan. Arkadaşlar uçağı e, park yerine park, et, park ettirmeye üşendim de bu yüzden buraya park ettim. Şimdi geçelim. Bakacağız her şeye. Duyduğum bütün efsanelere bakacağız. Şimdi bunun burnu açılıyor mu? Hayır. Ya niye hiç bu uçak açılmıyor ya? Arkadaşlar bir de bu arada C yüz otuzun kapağı da varmış. Üst ka- Aa! Aa ben kapak olduğunu bilmiyordum. Aa vay be. Bu efsane doğru. Şimdi duyduğum başka bir efsaneye geçelim. Arkadaşlar duyduğum başka bir efsaneye göre de şu an sürdüğüm uçak drift atarak havada gidebiliyormuş. Şimdi arkadaşlar gördü, bildiğime göre o uçağı ilk önce perde vitese sokmamız gerekiyormuş frenlerle. Sonra bir de şöyle bir şey de var. Sol, sol taraf, sol taraf veya sağ taraf arka çaprazımızdan rüzgar gelmesi gerekiyormuş. Ondan sonra motor gücünü fullüyormuşuz. Uçak perde vitese girdikten sonra. Şimdi deneyeceğiz. Bakalım. Evet arkadaşlar şu an yükseklik kaybetmiyorum. Evet bu efsane de doğru. Şu an yükseklik kaybetmiyorum. Dümdüz gidiyorum. Hız da kaybetmiyorum. Gördüğünüz gibi. Bakın. Anladınız mı? Arkadaşlar bu da son efsanemiz. Tekrardan hatırlatıyorum. Abone olmayı, tekrardan like atmadıysanız, bildirimleri açmadıysanız bari takip edin kanalı. Bu videomuzu da burada bitiriyorum. Bugünlük bu kadar. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Görüşürüz.